Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yorumlara yazın, ne oynayacağız ya? Ne oynayacağız? Ne? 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 Ne oynayacağız? Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. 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 Ne bileyim. Erdem, Erdem. Söyle de ne oynayalım? Ne oynayalım?
Aferin bana. Demiri yamulttum.
Bakın yamultmuş.
Yamultmamış ama.
Yamultmuş demiri. Tam parasını ödeyeceksin, yapma.
Dur.
Oğlum parasını öde ödeyeceksin, ne yapıyorsun? Manyak mısın? Düşeceksin. Bak o kemiklerin kırılsa. Bir var ya poponu çarpılacak. <laughs> Popo.
Kendin çarpılırsın tüm söylediklerinden dolayı.
Şaka yaptım ya.
Sen çarpılırsın.
Bana ne? Bana ne?
Küpüm, zeka küpüm burada kalmış. Zeka küpüm burada kalmış.
Ya ben de istiyorum.
Aa, bunu nereden aldın?
Ben de istiyorum Erdem ya.
Bakabilir miyim?
Ee, arkadaşlar e,
Zaten sen her şeyi iste. Aynen Ahmet.
bunun fiyatı kaç lira? Yorumlara yazın. Hadi bekliyorum.
on beş T L.
Ne? on beş T L mi?
O zaman
Çok ucuz, çok ucuzmuş ya la. Çok ucuzmuş.
kantinde adı zamlanmış.
What the fuck? Hadi hadi. Hadi oyuna başlayalım Erdem. Hadi P U B G oynayacağız.
Zaten bizim
Oğlum o patlamış patlamış.
patlamamış.
Hadi bakayım patlat. Patlat.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Acaba bunun içinden bu küp daha küçük.
Dur, dur arkadaşlar.
Hayır.
Ben hemen geliyorum.
Olmadı. Ya Ahmet.
Dur bir dakika ben. Ya bana da ver ya.
Ahmet şimdi şikayet eder. Tamam al ya. Şikayetçi çocuk.
Hani?
Patlamıyor bu da. Onu da düşürse. Bak telefonu nereye koymuş görüyor musun?
Benim mi? Hayır ya, tam taşın üzerine koymuşum.
Oradan ya biri basarsa, ya bir şey olursa, tekme atarlarsa. Size basmayın diyecek şimdi.
<clears throat>
Bir dakika. İçinde bir şey yok.
Bir tane uygulama var. E, çeviriyorsun çeviriyorsun. Bunları böyle e, şey yapıyorsun. Ondan sonra şey oluyor.
Tamam.
Böyle. Böyle. Ee,
Anneme söyleyeyim mi?
neden?
Öyle yapma bak. Öyle yapma.
Erdem yapma harbiden. Neden? Niye yapmayayım ya?
Sırtım ağrıyor ya.
Git şuraya otur. Hep zaten bir suç yapacak. Ya ben niye aşağı? Bizim de canımız e, e, sıkılıyor. Ne yapalım değil mi?
Oyun oynayalım ya. P U B G oynayalım.
Ama silah yok.
Ah.
Bize ağaçtan savaş yıkılır sopayla girelim.
Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoları videolarda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.